Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan ve ruzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen ve ruzukna içtinabehu. Allahümme amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye'de yaşanan olaylardan ötürü hepimizin haberi muhakkak olmuştur. Hikmet ehli bu konuda şöyle demiş. İki tane Z yaygınlaştığı zaman, çollaştığı zaman üçüncü Z meydana gelmektedir. Yani kardeşlerim, iki tane Z'den kasıt, yani zina ve zulüm yaygınlaştığında, zina ve zulüm çollaştığında muhakkak ki üçüncüsü olan depremler, zelzele dediğimiz şey meydana gelmektedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bundan haber vermiştir. Kıyamete yakın Allah Resulü buyurdular ki kıyamete yakın zulüm ve zina çollaştığında depremler meydana gelecektir. Aleyhissalatü vesselam buyurmaktadır. Kardeşlerim, bilinmesi gereken hususlardan bir tanesi de depremler son zamanlarda vuku bulduğu gibi önceki ümmetlerde de meydana gelmiştir. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِي أُمَمٍ مِّنْ قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Muhakkak ki senden önce kendilerine peygamber göndermiş olduğumuz milletler var ya, biz onları bir takım sıkıntılar, bir takım zorluklar ile karşı karşıya getirmişizdir. Peygamberlerine kafa kaldırdıklarından ötürü, peygamberlerine isyan ettiklerinden ötürü biz onları bir takım sıkıntılar ile, bir takım açlık, korku, hastalıklar ile karşı karşıya getirmişizdir. Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Keşke onlara azabımız geldiğinde boyun bükük bize yalvarmış olsalardı. Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Ama yapmadılar. Peki niye? وَلَكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Velakin onların kalpleri katılaştı Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Çünkü kardeşlerim, bir insan Allah Azze ve Celle isyan etmeye karar verdiğinde tutunmuş olduğu dalın ne olduğuna bakmaz. Yani kardeşlerim, ayet-i kerimenin devamında Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Şeytan onlara yapmış oldukları amelleri süslü göstermiştir. Onlara yapmış oldukları amelleri süslü göstermiştir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında da bu gibi durumlar meydana gelmiştir. Ömer radıyallahu anh'ın halifeliği döneminde bir gün yer sarsıntısı meydana gelmiştir. Ömer radıyallahu anh dönüp onlara dedi ki siz ne kadar çabuk günah işlediniz. Vallahi dedi, eğer bir daha sarsıntı meydana gelecek olursa aranızdan çekip giderim dedi Ömer radıyallahu anh. Kardeşlerim, peki bu depremler, bu sarsıntının sebebi nedir? Bunun tek bir sebebi var. İnsanların işlemiş oldukları günahlardır. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَمَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ. Sizin başınıza isabet eden her musibet kendi ellerinizle işlediklerinizden ötürüdür Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Kendi isyanlarınızdan ötürü, kendi kafa kaldırmanızdan ötürü, kendi şirkinizden ötürü, kendi yapmış olduğunuz kötü fiillerden ötürü, Allah'ın kanunlarını çiğnediğinizden ötürü, Allah'ın kitabı bizim hayatımıza hükmedemez, Allah'ın kitabı bize karışamaz demenizden ötürü Allah Azze ve Celle başınıza bu gibi musibetler gelmiştir. Ve ya'fu an kesir. Oysa ki Allah Azze ve Celle birçoğu suçu sizin için affetmektedir. Yani kardeşlerim, Allah Azze ve Celle merhametinden ötürü insanoğlu 100 tane hata yaptığında Allah Azze ve Celle ona yüzüyle muamele etmez. Allah Azze ve Celle 99'unu bir kenara bırakıp sadece bir tanesiyle Allah Azze ve Celle ona muamele eder. Ve birçoğunu onun için Allah Azze ve Celle ne yapar? Allah Azze ve Celle birçoğunu onun için affeder. Yani kardeşlerim, şayet Allah Azze ve Celle insana bir musibetten sonra bir musibet daha, bir musibet daha, bir musibet daha, 3-5 tane ardı ardına musibet göndermiş olsaydı, bırakın 100 tanesini, insanoğlu helak olurdu Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. O yüzden kardeşlerim, insanların başına gelen her bir musibet insanların işlemiş olduğu günahlardan ötürüdür. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ بِمَا كَسَبَتْ اَيْدِ النَّاسِ. İnsanların işlemiş oldukları günahlardan ötürü karada ve denizde bir dengesizlik, bir tutarsızlık meydana gelmiştir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onlara yapmış oldukları suçunun azabını tattırırız, bir kısmını tattırırız, belki dönerler diye Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, Allah Azze ve Celle insanları işlemiş oldukları suçlardan ötürü Allah Azze ve Celle onları cezalandırmaktadır. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ. Biz senden önce nice memleketleri helak etmişizdir Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Hel tuhissu minhum min ahadin ev tesma'u lehum rikza. Bak bakayım sen onlardan bir vızıltı, onlardan bir ses işitebilir misin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de birçok kavimleri işlemiş oldukları suçlardan ötürü, koşmuş oldukları şirkten ötürü, Allah'a kafa kaldırmalarından ötürü Allah Azze ve Celle onları helak etmiştir. Allah Azze ve Celle yine ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Daraballahu meselen qaryeten kânet âmineten mutmainneh ye'tiha rizquha ragadan min kulli mekan fekeferet bi en'umillahi fe'ezâqaha Allahu libâsel cu'i vel havfi bima kânû yasna'un. Allah bir beldeyi, bir kasabayı misal olarak vermiştir. O belde güven ve huzur içerisinde yaşıyordu. Nimetler onlara her yandan bol bol geliyordu Allah Azze ve Celle. Fakat o millet ne yaptı? فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. Allah'ın nimetlerine karşı nankörlük ettiler. Şükretmeleri gerektiği yerde Allah Azze ve Celle'ye nankörlük ettiler. Allah Azze ve Celle'ye itaat etmeleri gerektiği yerde, davetçilerin davetine kulak asmaları gerektiği yerde onlar karşı geldiler. Onlar tıpkı bizim kavmimizin dediği gibi bu kitap bize karışamaz dediler. Bu kitap bizim hayatımıza yön veremez dediler. فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Allah Azze ve Celle de tokluğun yerine açlık, giyinikliğin yerine çıplaklık ve emniyetin yerine de Allah Azze ve Celle onlara korkuyu tattırmıştır. Sebep bima kanu yasnaun. Yapmış oldukları kötülüklerden ötürü Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Peki kardeşlerim, niye Allah Azze ve Celle bizlere bu kavimleri Kur'an-ı Kerim'de anlattırmaktadır? فَاعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْأَبْصَارِ. Ey akıl sahipleri, ibret alın Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. O yüzden kardeşlerim, yani bugünkü toplum Allah Azze ve Celle yerleri ve gökleri yarattırdı. Ondan sonra bize karışmasın. Ondan sonra bizim hayatımıza çekip düzen vermesin. Biz kanunlarımızı kendimiz çıkarırız. Kendi kendimizi biz yönetiriz. Allah gökleri yönetirsin. Güneşi çıkarsın, ayı çıkarsın, geceyi getirsin, gündüzü getirsin. Kendi katındaki varlıkları Allah Azze ve Celle yönetsin dediler. Haşa ve kella. Yani kardeşlerim, onlar bu kitabın onların hayatında yer alamayacağını söylemişlerdir. Yani bu kitap 1400 sene evvel inmiştir ve bu kitap onlara karışamaz dediler. Yani kardeşlerim, ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا. Senin Rabbinin kelimeleri sıdık ve adalet ile tamamlanmıştır. Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. لَا تَبْدِيلَ لِكَلِمَاتِهِ. Allah'ın sözlerinde değişiklik sen göremezsin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yani kardeşlerim, Allah'ın kitabı her çağa denktir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında bu kitap insanları ihya ettiği gibi, insanları yönettirdiği gibi son zamanlarda kıyamete kadar da bu kitap insanları ihya edecek, insanları yönettirecektir kardeşlerim. Allah Azze ve Celle insanları yarattırdığında insanları başıboş bırakmamıştır. اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدَى. Yoksa insanoğlu bizim kendisini başıboş bırakacağımızı mı zannetti Allah Azze ve Celle? Yani biz onun hayatına karışmayacağız. Biz ona kanun yapmayacağız. Biz ona bir nizam belirlemeyeceğiz mi zannetti insanoğlu? Asla. Allah Azze ve Celle insanı yarattırdığı gibi muhakkak ki Allah Azze ve Celle insana bir yön vermiştir. Ela lehul halku vel emr tebârekallahu rabbul alemin. Yaratmak da emretmek de alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Seni yaratan kim ise, sana rızık veren kim ise senin hayatına da müdahale edecek olan varlık Allah'tır. O yüzden kardeşlerim, bu gibi depremlerden ötürü Allah Azze ve Celle'nin kitabında dediği gibi فَاعْتَبِرُوا يَا اُلِلْ أَبْصَارِ, ey akıl sahipleri ibret alın Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Ne yapacağız kardeşlerim? Bugün biz Müslümanlar sakın ha sakının tevhidinize güvenip de boş kuruntulara kapılmayasınız. Çünkü kardeşlerim, peygamberler kavimlerini Allah'a davet ettikten sonra onlara mutlaka istiğfarı telkin etmişlerdir. Bakın Hud Aleyhisselam kavmine peygamber olarak gönderildiğinde o kavmine şöyle demişti. Ve ya kavmi istagfiru rabbakum thumme tubu ileyh. Tevhid olduktan sonra ey kavmim Allah'a dönün, Allah'tan bağışlanma dileyin. Muhakkak ki o tövbeleri kabul edendir. Yine Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hitap ederekten şöyle buyurmaktadır. Kul innema ana beşerun mislukum yuha. De ki ben sizin gibi aynı bir beşerim. İleyye ennema ilahukum ilahu vahidun festakimu ileyhi vestagfiruh. Fakat bana ilahınızın tek bir ilah olunduğu vahyolundu. Ona dönün ve ondan bağışlanma dileyin dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Allah Azze ve Celle tevhidden sonra müminleri istiğfara davet etmektedir. Fa'lem ennehu la ilahe illallahu vestagfir li zenbik. Bil ki Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek hiçbir mabut yoktur. Allah'tan bağışlanma dileyin Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. Yine kardeşlerim, Nuh Aleyhisselam kavmini tevhide davet ettikten sonra onlara şöyle demişti. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedi ki çok bağışlayan Çok merhamet eden Rabbinizden istiğfar talebinde bulunun. Şayet istiğfar talebinde bulunacak olursanız Allah sizin başınıza depremler göndermez. Allah sizi kıtlık ile imtihan etmez. Allah sizin başınıza gökten taş yağdırmaz. Yursilis semâ'a aleykum midrara. Size semadan bol bol yağmur indirsin. Ve yumdidukum bi emvalin ve benine ve ceal lekum cennetin ve ceal lekum enhara. Yani ayet-i kerimeler devam ediyor kardeşlerim. Bu şekilde Allah size gökten bol bol yağmur indirsin. Sizi çocuklar ve mallar ile desteklesin ve sizi hurma bahçeleriyle ne yapsın? Rızıklandırsın Allah Azze ve Celle buyurmaktadır. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلّٰهِ وَقَارًا. Peki hal mesele buyken, durum buyken insana ne oluyor da Allah Azze ve Celle'yi tazim edemiyor? O yüzden kardeşlerim, bizler de Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimede dediği gibi فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ. Ey akıl sahipleri, ibret alın. Akıllı bir Müslüman yaşanan bu olaylardan kendisine ibret alır. Onların başına gelen musibetten ötürü, onların başına gelen sıkıntılardan ötürü Müslüman kendi haline ibret alır. Onlar bu hataya düştükleri gibi bugün Müslümanların da bu gibi hatalara düşmemeleridir. İnsaniyet namına elinden bir şey gelen, elinden geleni ardına koymasın. Elinden bir şey gelmeyen dua ile yardım etsin. Rabbim Gaziantep başta olmak üzere depremden etkilenen bütün bölgelerdeki depremzedelere yardım etsin. Bu soğuk kış günlerinde malından, canından olan nice insana, çatısız kalmış, ailesini kaybetmiş evlatlara, evlatlarını kaybetmiş anne ve babalara Rabbim Allah Azze ve Celle yardım edip merhamet etsin. Rabbimden temennim Allah Azze ve Celle toplumumuza hakkı hak olarak gösterip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak gösterip ondan uzaklaşmayı Allah Azze ve Celle nasip ve müyesser eylesin. Rabbim Allah Azze ve Celle beni sabır ile dinlediğiniz için sizden gani gani razı olsun. Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.